Allah burada ölülerle diriler bir değildir derken, evet, yani iman etmiş, Allah'ın emirlerine uymuş kişiyle hiçbir sözün fayda etmediği, hani hep diyoruz ya narkoman bakımda yatan hasta gibi. Allah'ın ayetlerini söylüyorsun, Allah'ın hükümlerini, peygamberin hükümlerini, ahireti hatırlatıyorsun, hesap gününü hatırlatıyorsun, hiç sanki ona söylemiyorsun. Yani sanki ona gelmemiş bu ayetler, sanki şu Kur'an-ı Kerim, o bazı öyle insanlar var ya, yani üzülüyorsun, anlatıyorsun, bakın Allah'ın kitabı, Allah'ın kelamı, Allah bize öğüt veriyor, Allah bizi uyarıyor. Biz bu dünyada misafiriz, bir köprünün üzerindeyiz ve bu köprüden geçtiğimiz zaman ebedi bir hayata geçeceğiz. Sanki ona hiç bu ayetler, bu hükümler gelmemiş. Yani sanki ona namaz emrolmamış, sanki bu Kur'an-ı Kerim ona inmemiş, sanki başkalarına inmiş. Yani belli bir gruba inmiş gibi. Hani Allah bu ayetle dirilerle ölüler, Allah onları işte ölülere benzetiyor. Yani sözün fayda etmediği, lafın fayda etmediği, üzülüyorsun. Bak şu 3 günlük dünyadasın, bak hesap vereceksin. Gel şu namazını kıl. Bak gel ölmeden, son nefesini vermeden Allah'ın hükümlerine tabi ol diyorsun. Bir yaşa da ermiş. Hiç Allah işte o kişiyi, hiç oralı olmayan kişiyi ölüye benzetiyor. Evet, Allah da burada benim nazarımda diyor, ölüyle diri bir olmaz diyor Allah. Allah bizleri bunlardan eylemesin.